Tarihinde gelmiş geçmiş en güzel, en iyi korunmuş tiyatroya geliyoruz. Aspendos Tiyatrosu. Atatürk de bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında burada bulunmuştu. Muhteşem bir atmosfer şu anda. Sanki bir arenaya çıkıyor gibiyim. Şu anda tarihi merdivenlerden çıkıyorum. Olduğu gibi duruyor. Şimdi size daha detaylı göstereceğim. Evet dostlar, Aspendos hakkında biraz konuşmak istiyorum. Aspendos, Serik ilçesinin sekiz kilometre doğusunda Köprü Çayı'nın dağlık bölgesinde düzlüğe ulaştığı yerde Milattan önce onuncu yüzyılda Akalar tarafından kurulmuş antik devrin mamur zengin kentlerinden biriydi. Buradaki tiyatro milattan sonra ikinci yüzyılda Romalılar tarafından inşa edilmiştir. Hepinize merhaba. Aspendos Tiyatrosu'ndayım. Hadi bakalım başlasın. Evet, şu anda tarihi tiyatronun üst şapeline geldim. Olduğu gibi çekiyorum. Şu anda hem çekerken hayranlıkla izliyorum hem de size anlatmaya çalışıyorum. Türkiye'de ve dünyada bu şekilde sağlam kalabilmiş bir tiyatro yok. Hemen şuradan bir gösterelim. Mükemmel bir görüntü.
Şimdi insanlar burada koşuşmadan rahatça yürüyüp tiyatrolarını izliyorlardı. Şöyle tekrar göstereyim. Değerli dostlar, bugün Aspendos Tiyatrosu'ndayız. Antalya'dayız. Hadi bakalım devam ediyoruz. Yukarı kent, çarşı, kilise, anıtsal çeşme, su kemerleri. Hadi bakalım başlasın. Dostlar, şu anda Aspendos Antik Kenti'nde Yukarı kent, çarşı, kilise, şehir merkezine giriş yapacağız. Bu kemerin altından geçiyoruz şehre doğru. Muhteşem bir kemer. Bugüne kadar ayakta kalması bizim için büyük nimet. Hemen şehrin giriş yerinde atık su tahliye yerlerini şöyle göstereyim ben size. Bir yandan da mükemmel bir şehir. Bakın, yolun ortasından tahliye, atık su tahliye kanalizasyon şebekesini görüyorsunuz. Bu kadar kaliteli yapılmış. Şöyle meclis binası. Aspendos şehrinin mükemmel bir yapının içerisine girdik. Bu yapı bize su kemerlerini gösterecek büyük bir ihtimalle. Yüksekçe bir yere konumlanmış. Evet. İşte şehre su getiren kemerler. Gerçekten görülesi bir kemer. Bakın. Şimdi bu kemer, şu en uç kısmı suyun indiği yer. Bu kemer bu dağı böyle baştan başa gidiyordu. En yüksek, yüksekteki dağda birleşiyordu. Bir hayal edin bakalım.
Mükemmel bir mühendislik örneği. Suyu bu şekilde şehre getiriyorlardı ve şehirde A'dan Z'ye her yerde su kullanılıyordu. Ve ücretsizdi dostlar. Hadi bakalım devam ediyoruz. Dostlar şu anda pazar alanına geldik. O dönemde bu dükkanlarda çeşitli eşyalar satılıyordu ve ticaret yapılıyordu. Burası pazar alanı. Bir de boş alanını göstereyim. Şu an temizlemişler. Evet. Burası zemin kat, dükkanın zemin katı. Şuralara kalaslar koyuluyordu. İkinci kat çıkılıyordu. Göstereyim. Şu an temizlemişler. Evet. Burası zemin kat, dükkanın zemin katı. Şuralara kalaslar koyuluyordu. İkinci kat çıkılıyordu. Evet dostlar, şu anda değişik bir alana geldik. Tabii bu biraz toprak altında kalmış burası. Çıkartamamışlar daha. Bazilika'ya geldik. Burası Roma döneminde de kullanılmış belli. Çünkü şu ana taşlar çok eski. Şu açık yerlere yerleştirilen taşlar daha yeni gibi. Yani Roma dönemi yapısına benziyor. Hala kazı sürüyor burada. Devam ediyoruz. Şehir gördüğünüz gibi mükemmel bir tepe gibi, tümülüs gibi bir böyle dağın tepesine kurulmuş. İnanın şu anda Antalya kırk beş derece ama burada hiç terlemiyorum. Bu özelliklerinden dolayı antik yerleri gezmeyi seviyorum. Şimdi şurada bir şey gördüm.
Evet. Kuyu varmış. Kapatmışlar. Daha demin içini gördüğümüz binanın dıştan görüntüsü. Çok değişik bir taş kullanmışlar. Yani çimento taş karışımı bir kum gibi bir şey kullanmışlar. Harçla yapılmış galiba. Bakın nasıl birleştirmişler taşları. Bunlar blok taşı değil yani. Enteresan. Devam ediyoruz. Evet, Aspendos Tiyatrosu'nun dıştan görünümünü almadan gitmek olmazdı. Aynı bir devlet dairesi gibi. Bakın dikkatinizi çektiyse yukarıdaki girişin su aktığı zaman, üstüne dolduğu zaman tahliye boruları dahi halen duruyor. Mükemmel bir sanat eseri.
Aspendos Antik Tiyatrosu'nu ziyaret ettik. Aspendos'u gezdik. Artık ayrılma vakti. Hepinizi çok seviyorum. Saygı sevgilerimi sunuyorum.